Arkadaşlar ben Arda. Bugünlük sizlerle güçlüğümü kanıtlayacağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi başka bir yerde güçlüğümü kanıtlayacağım. Şimdi topu vuracağız. Bir koydum uçtu. Başka? Gel oğlum buraya sen sen. Gel gel. Şöyle. Yapacak bir şey yok. Ağzını osurayım bizim. Ağzına osurayım. Bir taraftarım olmam. Oy. Sen neyin kızdın şu an? Bak kuyruğun salla. Aman ya. Başka yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Like ve atmayı unutmayın. Güle güle.